Nereye?
Mayolarımı getirdim bak. Bunlar işte. Bakalım. Bak.
İyi evlat.
Biri bu. Dur şöyle. Ters bu. Ha. Biri bu. Dolce Gabbana.
Ne yapıyor?
Tövbe de ya. Ayıp. Aa.
Ne yapayım?
Herkes giyiyor bunları ya.
Hiç kimsede bir kuvvem yok.
Bak Speedo Comme des Garçons için yapmış.
İyi Aydın.
Ah. Yücel, Yücel anne.
He.
Ha.
Ne yapıyorsun Yücel? Yok be. Bak oturuyoruz öyle mayışıyoruz sıcakta.
Ne zaman geliyormuş?
Ne yaptın Ha? Aa, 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 şaşırmış o kendine. Gece senin benden yarın gelecek mi?
Ne zaman gelecek? Tişörtlerimi vereyim mi? Götürür mü kesilecek yakaları yine?
E verirsin, verirsin tabii.
Ha.
Mayonu giyersin denersin. Niye girmiyorsun? Biraz ısınmış. Ama kısmet sen gel de belki yeni mayonla girersin. <laughs> Bir şey. Sevim ablayı harca ben yok. Kim diyor bunu? Ha, biri yardım ediyor.
Bu ne kadar şık bir mayo anne.
Aydın.
Aa, şık mayo diyorum, bir bak.
Ben bakmıyorum. Ay, ben hoşlanmıyorum böyle.
Ama bir <laughs> bak. Ya bir bak, çok güzel.
Hoşlanmıyorum.
Kız.
Oh.
Peki bir şey söyleyeceğim. Bu kıyafetime ne buldun?
Aydın Allah'ını mami başım tutuyor.
Dur. Ay. Şu kıyafetime. Kız.
Oh.
Peki bir şey söyleyeceğim. Bu kıyafetime ne buldun?
Aydın Allah'ını mami başım tutuyor.
Dur. Ay. Şu kıyafetime.
İnsan çok zayıf olursun. Hadi gel.
Çok zayıfım.
Buran yandan.
Ben bunu bir giyeyim. <laughs> Aa, fırladı ben.
Ben sen o.